Denizli Metropol'ün yeni yayın döneminin ilk günü bugün. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde yeni yayın dönemimize yeni bir programla, Metropol Meydanı programıyla başlıyoruz. Ve yeni yayın dönemi dedik. Genel yayın yönetmenimiz Arif Zor'u yanıma davet edeceğim ben. Ve e, bu yeni yayın dönemi hakkında kendisiyle biraz söyleşeceğiz.
Denizli Metropol bir yıl önce yayın hayatına başladı. Evet, Metropol deyince biz normal bir internet sayfası gibi bizi adlandırdılar. Kimse yakınlaşmadı, kimse bize gelmedi. Fakat biz insanlara gittik. Biz ekonomi sayfası olacağımızı belirttik. İş dünyasının sesinin olacağını anlattık ve bir yıl sonunda da e, bu ortamlarda birlikteyiz. birlikteyiz. E, kadromuzu her geçen gün güçlendirdik. Denizli'nin en iyileri burada. Görmüş olduğunuz gibi Denizli'nin en iyileri de burada. Görmüş olduğunuz gibi DESİAD, DESİAD'daki üyeler, sanayi odası, ticaret odası, e, DETGİS üyeleri hep birlikte en iyileri burada diyoruz. Sloganımız zaten bu şekilde. Mustafa Kaya Bey, e, köşe yazarımız da bizde. Sizler, e, Murat, Murat Acar bizde. Fedai Oruç Bey ile e, en iyiler burada. Tabii ki e, yeni yayın dönemimizde e, Ümit Yakmanoğulları da bizde ve yılın tecrübeleri tüm ekiple birlikte bugün e, Denizli Metropol'ün yeni yayın döneminde hep birlikte en iyiler burada diyoruz ve daha büyük projelerde daha büyük imzalar atacağız. DESİAD'da bugün e, televizyon tarihinde otuz yıllık e, televizyoncuyum, televizyonculuk tarihinde bir ilki gerçekleştiriyoruz. Amfiteyatro'da, Sinpaş Akustik Amfiteyatro'da canlı yayın yapıyoruz ve bu canlı yayınımıza Denizli hayırlı olsun diyorum. Sözü sizlere ve en iyilere bırakıyorum.
Metropol T V'nin yeni yayın döneminde kutluyoruz. Metropol T V gerçekten e, kurulduğu günden beri Denizli'deki pek çok sivil toplum örgütüyle işbirliği yaparak e, Denizli sanayi ve iş dünyasının haberlerini yansıtmak ve bu anlamda e, bilgilendirmek adına önemli bir pozisyon edindi. Bir yıl gibi kısa bir sürede. E, yeri geldi sanayinin aktörleriyle, yeri geldi ticaretin aktörleriyle, yeri geldi siyasetin aktörleriyle e, Denizli'nin gündemi ve Türkiye'nin gündemine dair pek çok bilgi alışverişini e, Metropol T V üzerinden e, deneyimleme şansımız oldu, izleme şansımız oldu. E, Bu anlamda hakikaten takdire şayan bir noktaya e, bir yıl içerisinde ulaştığınızı söylemek lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Bu seviyedeki yayıncılık hayatınızın hayatınızın da aynı ivmeyle, aynı heyecanla sürmesi temennimiz. Metropol Meydanı programının ilk konukları olmak tabii bizim için ayrıca bir şeref vesilesi.
Bizim
Ben inanıyorum ki bu programın akabinde Denizli'deki pek çok sivil toplum kuruluşu, oda, kurum bu programın devamı için zaten sizinle birlikte hareket edecektir. Bunun iyi bir başlangıç olacağını umuyoruz. Bizim de derneğimizin arşivinde önemli bir yayın olarak kalacak.